Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ee, burada bir dakika sesi kısmam gerekiyor. Çok ses, çok ses geliyor. İşte devam ediyoruz arkadaşlar. Ben biraz kastım. Nükleer okordayım. Nükleer dinosaur'um. Bir de e, çok güzel bir şey oldu ama onu söylemeden önce altmış dört tane gummy crate'imiz var. Bunları açacağız. Ee, o iki tane Tetasaur var. Tetasaur hala çıkaramadık. Desem. Desem. Sonunda. Durun arkadaşlar ses. Lan ne oluyor? Sessiz de olmuyor aga. Dinleyin.
T T T T T T T T T sahur.
Bir de bu Pototspot çıktı.
Hotspot.
Bu da
Hotspot.
T T T Sahur iki yüzüncü crate'de falan çıktı. Pototspot yedincide çıktı. Yani balım çok güzel. Şimdi sizlerle birlikte Şikletera bisikletera çıkarmaya çalışacağız şu arkadaş. Açmaya başlayalım. Hoppa, hoppa, hoppa. Hadi. yirmi dörtlü. Ah yes, iki nokta beşlik çıktı.
Chicletera, bicicletera.
Çıktı! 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 Bala bak!
Chicletera, bicicletera.
Bala bak! Çıktı! Oha! Bala bak! Lan daha yirmi dört tane açtık. Bu da çıktı. Oha! Lan! Devamını açalım mı diyeceğim de hiç gerek yok yani. Oha! Lan balım ne balım? Dünden beri o kadar ballıyım ki. Şikletera, bisikletera. Dur bir dakika. Bala bak ya. Ne kadar vuruyor bu? dört nokta otuz sekiz derken. Hotspot kaç vuruyor?
Pot, hotspot, pro.
Hotspot. Daha iyi.
Chicletera, bicicletera.
Şikletera daha iyi. En iyi şeyim bu.
Tipe bakalım. Hot. Hotspot. Ya arkadaşlar ben bu videonun uzamasını isterdim ama çok uzatamayacağım gibi, çünkü yani sorun şu, ben Chicleteira böyle çıkmaz bayağı saat on ikide falan çıkar diye düşünmüştüm ama bu kadar erken çıkınca videoyu fazla uzatamam. Yani o yüzden yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Yani ne yapalım biz şimdi? Şey, şey deneyelim mi? Diyeceğim de olmaz şimdi. Challenge falan deneyelim diyeceğim de olmaz işte. Biz yapamayız. Ne yapalım? Düşün taşın. Ne yapayım? Şu T T T sahuru öldürek. T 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 sahur. Ee, yani. Lan nasıl çıktı o ya? Of ya. Aha. Satak oğlum. Dur şunları satma. Oha. Uf, bunlardan ne kadar çok var lan. Ya agalar fuse'lamıyorum çünkü hiçbir şey yaramıyorlar. Fuse'lasam. Yine kadroma girmezler. Delete. Deny. Abi bisikletera, bisikletera. Ee, yani part iki birazcık kısa oldu. altı dakikacık. Ama bir dakika. Hedefime ulaştığım için bu video kısa olabilir. Sorun olmaz. Görüşürüz.